Merhaba, haftanız nasıl geçiyor? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Güzel yatırımlar yaptınız mı? Bugün size biraz Fairdesk'ten bahsetmek istiyorum. Fairdesk hakkında bir bilginiz var mı? Neler biliyorsunuz? Birazcık bunları konuşalım. Hiçbir şey bilmiyorsanız da ben konuşurum. Hiç sıkıntı değil. Konuşmayı çok seviyorum. Binance'ın eski yöneticileri ve Morgan Stanley'den ayrılan yazılımcılar yeni bir kripto borsası kurdular. Bu borsa da bizim Fairdesk'imiz. Ayrıca Fairdesk sadece yabancı yatırımcılardan oluşmuyor. Kendisi Çin ve Türk ortak oluşumudur. Geçen aydan beri kripto borsaları biraz düşüşte ama ben biraz şanslıyım. Riskimi kullandım ve kazançlı çıktım. Peki sizin yatırımlarınız nasıl gidiyor? Fairdesk ile anlaşabiliyor musunuz? Yatırımlarımızı anlayabiliyor musunuz? Mesela ben kaldıraçlı işlemle çok güzel paralar kazandım. Fairdesk nedir? Hadi biraz bugün bunun hakkında konuşalım. Basitçe Fairdesk kullanıcıların dijital bir varlığı hem uzun hem açığa çıkarmalarını olanak sağlayan lider ve yaygın olarak güvenilen kripto para borsasıdır. Borsa tüccarlarının minimum yatırım ve sermaye ile kazançlarını maksimuma çıkarmaları için 125'e kadar kaldıraç sunmaktadır. Fairdesk ayrıca kendisinin dünyadaki en güvenilir ve kullanımı en kolay borsası yapmak için çok çalışmaktadır. Bu yüzden kullanıcılarına benzersiz bir güven sunmaktadır. Şu anda Fairdesk çok çeşitli kripto para türevleri sunmaktadır. İstediğiniz tüm kriptoları birbirleriyle takas edebilirsiniz. Yatırımcıların kripto para birimlerini alıp satacakları platformu seçtikleri zaman bu platformların varlık likiditesi ve ücretleri de yatırımcılar için çok önemlidir. Kripto işlemlerinin nerede yapılacağına karar verirken ilk seçenek her zaman en iyisi olmayabilir. Pek çok kripto borsası arasındaki seçenekler yatırımcıların aklını karıştırabilir ve onları bunaltabilir.
Para için yatırım, yatırım için güvence, güvence için Fairdesk.